Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Çetin'in yoğun girişimleri neticesinde protokolü imzalanan ve Çerkezköy Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü tarafından ilçemize kazandırılacak olan Ç O S B Kapaklı Devlet Hastanesi'nde çalışmalar hızla devam ediyor. Cumhuriyet Mahallesi Mithatpaşa Caddesi üzerinde yetmiş dönüm arazi üzerine yapımı süren ve yüz yataklı olacak hastane son teknolojik cihazlarla donatılacak. kırk iki polikliniğin yanı sıra hastanede beş ameliyathane, on dört yoğun bakım ünitesi, mikro cerrahi ve yanık üniteleri de bulunacak. İlçemizin yanı sıra bölgemizde de önemli bir ihtiyacı karşılayacak olan hastanenin kısa sürede tamamlanması için büyük çaba sarf ediliyor.